Hayatımda ilk kez kaybettim.
Yalı Çapkını son bölümünde izleyicileri derinden sarsan bir sahne yaşandı. Hattuç başımız sağ olsun diyerek büyük bir acının sinyalini verdi. Herkes Suna'nın öldüğünü düşündü ancak fragmanda onun hayatta olduğunu görüyoruz. Bu da büyük bir soruyu akıllara getiriyor. Suna gerçekten ölmedi mi yoksa bu sahne sadece bir hayal mi? Peki eğer Suna ölmediyse Hattuç kimin için söyledi bu sözleri? İşte burada büyük bir ihtimal karşımıza çıkıyor. Esme'nin bebeğini kaybetmesi. Dizinin ilerleyişine baktığımızda bu olasılık oldukça yüksek. Eğer bu teori doğruysa Esme'nin yaşadığı büyük kayıp konağı adeta yasa boğacak. Bir diğer büyük merak konusu ise fragmanda Karan ve Abidin'in vurulma sahnesi. Görüntüler oldukça dramatik ve izleyicilerde büyük bir endişe yarattı. Ancak bu sahnenin gerçek olup olmadığı da şüpheli. Hatırlayacak olursak dizide daha önce birçok sahne rüya olarak gösterilmişti. Bu da Büyük Hanım'ın gördüğü bir kabus olabilir. Eğer sahne gerçekten bir rüyaysa Karan ve Abidin'in başına kötü bir şey gelmeyecek. Ancak dizinin son zamanlardaki sert olay örgüsü her ihtimali açık bırakıyor. Bölüm ilerledikçe Karan ve Abidin için büyük bir yol ayrımı görebiliriz. Son günlerde dizinin geleceğiyle ilgili büyük söylentiler dolaşıyor. Reytinglerde yaşanan düşüş izleyicileri endişelendirdi. Peki gerçekten Yalı Çapkını final yapacak mı? Şu an için kesin bir açıklama yapılmadı. Dizinin akışına dikkat edildiğinde senaryoda büyük değişiklikler olabilir. Eğer reytingler düşmeye devam ederse yapımcıların diziyi daha erken bitirme kararı alabileceği konuşuluyor. Ancak Ferit ve Seyran'ın evliliğini izlemek isteyen büyük bir izleyici kitlesi var. Bu nedenle dizi şu an için yoluna devam ediyor gibi görünüyor. Peki sizce Suna gerçekten yaşıyor mu? Yorumlarda fikirlerinizi bekliyoruz. Yeni bölüme dair gelişmeleri kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın, sevgiyle kalın.